Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süper TNT modu deniyoruz. Hadi geçelim. İlk başta şu TNT'den başlamak istiyorum. Bakalım. Arkadaşlar patlatıyorum. Sade. Ve evet, patladı. Şimdi arkadaşlar bakın TNT 5x var. Şimdi bunu patlatıyorum. Oha! Çok çok güçlü patladı. Bir de bu 5x. Şimdi 20x'e deniyorum arkadaşlar. 20x geçelim. Şöyle patlattım. Oha! Tüm canlılar öldü. Şimdi 100x'i deniyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle patlatıyorum. Allah. Oo! <laughs> Ne oldu? Şimdi atalım şunu. 500x var arkadaşlar. 500, 500. Bunu dağın tepesinde patlatacağım. Arılar üzgünüm ama çok üzgünüm. Görüşürüz. Elveda. Ne olacak ki ya? Ne olabilir ki alt tarafı? Ne olabilir ki yani? Oh! <laughs> Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse. Arkadaşlar bakın başarım aldım, başarım. Ağaçlar hepsi yok olmuş. Neyse geçelim şöyle arkadaşlar. Su TNT'miz var burada. Şunu patlatalım. Çok sadeydi. At şunu. Neyse arkadaşlar, şimdi lav TNT'sini deneyelim. Tabii ki de ben çok zeki olduğum için suyun üstünde patlatacağım lavı. Arkadaşlar. Oh lan! Bir dakika dur, daha, daha güzel bir yerde patlatacağım şunu. Şurada patlatalım. Bom. Oo, patladı.
Vay canına.
Burası hep şey oldu. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bu ne? Ha, sponge. Patlatalım. Patlattım. Dur bir daha patlatayım. Aa! Anladım. Arkadaşlar sponge. Sünger. Bakın suyun altında ana çok güzel. Tamam. Arkadaşlar TNT'ler bitti sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Burada iki büyük TNT'miz var. Çok garip duruyor da. İnek. İnekler çekilip. Ne? Bak ittiriyor bak. Oh. Gel lan sen de. Bak bir de dönüyor. Bence günlük sinir dozumuzu aldık. Neyse çok boş yapmadan geçelim. Burada büyük TNT'miz var. Bak koyun. Koyun üzgünüm. Koyun. Oh! Koyun, koyun. <laughs> Koyun. Gitme koyun. Oha. Oo. Arkadaşlar bunu patlatıyorum. Koydum, bakın ne kadar büyük. 1, 2, 3 blok uzunluğunda. Genişliği de 3 blok uzunluğunda. Arkadaşlar bana essela. Arkadaşlar çakmakla yanmıyormuş bu. Şimdi redstone'la yakacağım. Ha?
Arkadaşlar bilgisayar çöktü ama geri geldi. Ama o TNT patlamadı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradaki devasa bombalara geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar şu küçük nükleerden başlayalım bir. Şurada patlatıyorum şöyle dümdüz alan. Şurada patlatıyorum arkadaşlar. Kaç kaç. Ne kadar. Oo. Arkadaşlar bakın sesi açtım. Oo. Neyse arkadaşlar bunu atalım. Şimdi normal nükleer bombaya geçelim. Biraz korkuyorum. Şurada patlatalım. İnekler üzgünüm ama yapmak zorundayım. İnekler hayır. Oh. Oh. <laughs> Mantar bulutu çıktı. Oha. Neyse burada Storm TNT'miz var. Patlatıyorum. Ah. Ha, bu şimşek gibi. Şimdi arkadaşlar mega nükleer bombayı deniyoruz. Koyunlar üzgünüm. Uzakta olmanıza rağmen patlayacaksınız. Bu güçlü bir şey. Bayağı. Evet. İnekler ve koyunlar dondu. Neyse arkadaşlar şunu bir atalım. Şimdi titan kocaman. Ormana atacağım bakın. Hazır mısınız? Attım. Oh. Oh. Oha. Her şey yok oldu. Her şey. Neyse arkadaşlar bunu atalım. Son TNT'miz dermişim arkadaşlar. Daha bitmedi. Şurada boş bir alanımız var. Tamam arkadaşlar şurada patlatabiliriz. Burası güzel. Ya pembiş yani ne yapabilir ki? Altı üstü bir blok patlatır şöyle. Gider yani. O kadar fazla bir şey yapacağını sanmıyorum. Pembe yani çünkü. Pembe değil mi? Oh! Oh! Ne oluyor? Oo! Evet, tavukları pişirmişim. Tavuklar. Arkadaşlar Allah rahmet eylesin, oyun gitti. Güzel oyundu. Evet arkadaşlar oyun çöktü. O yüzden patlatamadım. Ama arkadaşlar biraz zaman alırdı. Zaman alırdı derken kastettiğim ya bir 50 saat falan işte. Neyse. Şimdi arkadaşlar kazan TNT'yi koyuyorum. Neymiş bakalım. Ha? Oo, arkadaşlar evet burada lav varmış şansımıza. Birazcık daha farklı yerden patlatalım. Mesela şuradan. Arkadaşlar bakın şöyle 9 tane patlatacağım. Koyun çekil. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tamam.
Oha! Oha!
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Arkadaşlar mekan yapımında çok iyi. Mesela arkadaşlar bir şey yapıyorsunuz, atıyorum. Bir mekan yapıyorsunuz. Bunu kullanın. Bu gerçekten çok güzelmiş. Neyse şimdi burada drilling TNT'miz var. Kazan TNT. Ve daha cümlemi bitirmeden patladı. Ve evet, burada birkaç tane silverfish'imiz doğdu. Evet arkadaşlar, burada da bir tane zamanlayıcı TNT'miz var. Hadi geçelim bakalım. Evet. Ve aa, rengi değişiyor dumanının. Ve patladı. Bakın şöyle birkaç tanecik koyayım. Bakın dumanın rengine iyi bakın. Değişiyorlar. Oo, oo, <laughs> füze gibi. Neyse arkadaşlar, burada ok TNT'miz var. Patlatalım. Oo, bir dakika, bir dakika. Daha çok, daha çok. <laughs> Daha çok patlatacağım. Bir sürü, bir sürü. Bakalım arkadaşlar koyuna. Bir dakika. Yakındaki bir hayvana yapalım. Mesela arkadaşlar bakın burada bir sürü ineğimiz var. İnek sürümüz var. Burada 9 tane patlatıyorum. Ve patlattım. Evet, hepsi ölüyor. Çok kötü. Burada da dinamitimiz var. Arkadaşlar burada bir bomba yapmamız yok mu? Oho! Etraftaki ineklere katliam. Daha çok. Çok güzel çıktılar lan. Arkadaşlar kar yağar gibi ok yağıyor şu an. Daha nerelere nerelere, şuraya gitmiş. Tam 45 derecelik bir açıda. Arkadaşlar bakın ben bu TNT'yi patlatacağım bakın. Sakat at olacak. <laughs> Anladınız mı? Neyse. O. Oh! Ne <laughs> oluyor? Oo, arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Bakın burada Rainbow Firework'ümüz var. Bakın renkli renkli. Patlatalım. Ya da ama ilk önce şunu bir patlatalım. Çok merak ettim. Aa, arkadaşlar birkaç tanecik TNT düştü. Ama çok iyi ki bilgisayarım güzel kaldırıyor. Şimdi burada Rainbow Firework'ümüz var arkadaşlar. Bir tane patlatalım. Patlattım.
Ha, bu arada arkadaşlar böyle bir sürü shorts var buna benzer. Onlar bu modu kullanıyor. Neyse arkadaş şöyle bir sürü patlattım. Bunları da patlattım. Evet, çok güzel oldu. Konfeti. Konfeti için yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok uygun bir mod. Neyse arkadaşlar, şimdi çok ciddi TNT'lere geçme vakti. Bu çok ciddi değil galiba, bakalım. Patlatalım. Üstünde gökkuşağı var yani, ne yapabilir ki? Ay. Ne oluyor? Ha. Ha, gaz bombası. Gaz bombası herhalde. Güzel. Bir sürü patlatacağım. Çünkü neden olmasın? Evet. Kör oldum. Ne kadar da güzel. Şöyle içine giriyorsunuz arkadaşlar. Bir anda bakıyorsunuz karanlık alemdesiniz. Ne kadar da. Neyse atalım şunu. Şurada koskocaman bir siyah boşluk oluştu. Şimdi bu ciddi bir şeye benziyor. Kara delik TNT. Patlattım. Evet. Evet. Oh! Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar ben naneyi yedim. Hayır, hayır. Oha! Lan bu ne? Arkadaşlar sizin için 3 tane patlatacağım. 3 tane. Hadi bakalım. Evet. 3 kara delik. Arkadaşlar bilgisayar donuyor. Arkadaşlar bilgisayar gidiyor. Oha oha. Evet arkadaşlar, fazlası zarar dedikleri gibi. Dünya yok oldu. Ne? Hayır. Az önce arkadaşlar, az önce auto clicker'la 50'den fazla Biome Buster koydum. Ve <gasps> lan ne oluyor? Lan çakıllar, çakıllar. Enderman, havada uçan bir Enderman. Allah rahmet eylesin bana. Ya en azından oyun çökmedi arkadaşlar. Ona da dua edelim yani. Evet arkadaşlar, video bitti. Bir sürü dinamit yağmuru.